Hemen mecburen şu arkadaşı kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi yapılandırma sürecinde arkadaşlar kullanacağımız paketler var. En önemli paketimiz React Native Image Picker. Hemen bunu alalım arkadaşlar bir. React Native, pardon, direkt npm.js'e girelim. React Native Image Picker bizim önemli bir paketimiz arkadaşlar. Bu güzelim paketimizi alıyoruz. Kuruyoruz. Devam ediyorum. Benim için önemli olan bir tane daha React Native Firebase App kuruldu mu? Onu daha önce bir bakayım arkadaşlar bir. App'i kurmuşum. Storage'i de kurmuşum arkadaşlar. Tamam. Yani gerekli bütün her şeyi kurmuş oldum. İkinci aktivitem arkadaşlar çok önemli bir aktivitedir bu. Bu aktivitemde benim gidip şeyleri vermem gerekiyor arkadaşlar. Yani izinleri vermem gerekiyor. Permission aktivitelerini vermem gerekiyor. React bizim Android tarafında arkadaşlar bu permission'ların mutlaka verilmesi gerekiyor. İki tane önemli permission'ım var. Bu iki permission'da arkadaşlar hemen Android manifest'e ekliyorum. Daha önce buradan bahsetmiştim size. Android manifest'te arkadaşlar şurada permissions kısmı var ya arkadaşlar. Şu an internet erişimim var. Dedim ki Android permission kameraya da erişeyim. Kontrol yap. Şuraya kamera sırayla gideyim bari. Eğer bu arkadaşı kaydedeceksem yerele arkadaşlar, yerele de kaydedeceksem ben o zaman write external storage olayını da gerçekleştirmem gerekiyor. Buraya da permission vermem gerekiyor. Write nokta write pardon alt tire External alt storage ayarını da yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu üç ayarımı da gerçekleştirdikten sonra artık her şeyim tamam. Yavaş yavaş kodlamaya geçebilirim. Bundan sonraki aşamayı gelecek hafta gerçekleştirelim Hakan. Okey.